Konya'da Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarafından düzenlenen Selçuk Tarımtech 25 Tarım Teknolojileri Festivali gerçekleştirildi.
Konya Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Toprak Bilimi Bitki Besleme Bölümünden mezunum.
Selçuk Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi önünde düzenlenen festivalde kamu kuruluşlarıyla özel firmaların standlarında tarım sektörüne yön veren yeni dijital gelişmeler ve araçlar tanıtıldı. Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu, öğrencilerin donanımlı yetişmesi adına dijitalleşmeye büyük önem verdiklerini söyledi.
Yerli tohum ıslahı, hibrit çeşitler, stratejik ürünlerdeki araştırmalarımız ve tarım teknolojileri alanındaki öncü projelerimizle hem çiftçilerimize hem sanayicimize hem de bilim dünyasına katkı sunmaya devam ediyoruz. Nitekim bu çabalarımızın bir sonucu olarak üniversitemiz Yükseköğretim Kurulu tarafından tarımda dijital teknolojiler alanında uzmanlaşan üniversite olarak seçilmiştir.
Tarımda dijitalleşme konusunda önemli bir buluşma olan festivali ziyaret edenler standlarda son teknolojilerle ilgili bilgi aldı.